Beni bırakmak için yolunuzu şu an yarım saat uzattınız. Bizim için sakıncası yok. Değil mi Murat Bey? Ya, belki Hayat Hanım onu başkası bıraksın isterdi. Sonuçta gecenin ilgi o dağı değil mi? O Tuval Hanım'ın elbisesinin marifeti. Benimle bilgisi yok. Hı. gecenin en güzel kadını sendin mi demem gerekiyor? Ne dediğiniz ya da ne düşündüğünüz zerre kadar umurumda değil Murat Bey. Yani Doruk Bey sertliği temsilen yanımda birini götürmem gerektiğince ben sadece görevimi yaptım. Rakip şirketlerin patronlarıyla dans etmek de mi görev icap peki? Niye? Rahatsız mı oldun? Yoksa beni adamın kollarından almaktan bir oyundu? Hayır, yani senin rahatsız olduğunu düşünerek yapılan bir hareketti o. Çok düşüncelisiniz gerçekten. Kerem geldik sayılır. Ben buralarda bir yer dinleyebilirim. Aman aman. Aman ben kapının önüne kadar bırakayım seni sonra benim başım yanıyor.